Size Balkan turu tavsiyelerinde bulunmak istiyorum. Neden böyle bir video yapmaya karar verdim? Bir kere bu Balkan turu konusunda herhalde en tecrübeli kişi benim artık. Çünkü sadece gezmedim, 5 ülkenin 25 şehrinin belgeselini hazırladım ve bunları da YouTube kanalımda paylaştım. Herkese merhaba, ben Kemal Oruç. Tam 5 Balkan ülkesinin 25 şehrini adım adım gezdim. Sokak sokak gezdim. Hatta bütün şehirlerin videosunu çektim. Tam 6 saatlik Balkan turu videosu hazırladım. Bunu da YouTube'da diğer kanalımda paylaştım. Büyük Balkan turu yazdığınızda zaten göreceksiniz. Benim sesimi de hemen tanıyacaksınız. Bu videoyu tabii ki izlemenizi tavsiye ederim. Bütün bu süreçte neler yaşadım ve siz nelere dikkat etmelisiniz? Bu videoda bunu anlatacağım. Öncelikle ne zaman gittiğiniz çok önemli. Çünkü Balkan ülkelerinde ani hava değişimi olabiliyor. Bir gün çok güneşliyken bir gün birdenbire yağmur yağmaya başlayabiliyor. O yüzden gitmeden önce mutlaka iklim koşullarını kontrol edin. İlkbaharda, yani böyle Nisan-Mayıs gibi ya da Eylül-Ekim gibi gitmek bana daha doğru geliyor. Hava gayet iyi oluyor. Nisan'da biraz yağmurlu oluyor tabii, buna dikkat edin. Şimdi Balkan turu için bir şirketle anlaşıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Zaten Balkan ülkeleri hala vizesiz. Benim gittiğim ülkeler şunlardı: Bosna Hersek, Arnavutluk, Karadağ, Makedonya ve Sırbistan. Uçağa atlıyorsunuz, gidiyorsunuz. Sizi orada karşılıyorlar. Genelde burada havalimanında da karşılanabiliyorsunuz. Yani bir ekip toplanıyor ve beraber uçağa binebiliyorsunuz. Ya da işte hangi şirketle gidiyorsanız bu değişebiliyor. Orada havalanına indiniz, kapıdan dışarı çıktığınızda işte orada sizi karşılıyorlar. Sonra otobüse biniyorsunuz. İlk etapta önce sizi otele götürüyorlar. Otelinize yerleşiyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Çoğunlukla aynı gün hemen çıkıp otobüse atlıyorsunuz ve ilk ülkeyi gezmeye başlıyorsunuz. Tavsiyem şu. Şimdi 5 ülkenin 20-25 şehrini gezeceksiniz ve otobüsle gideceksiniz ülkeler arasında ve sürekli bir otobüs yolculuğu var. Mutlaka ve mutlaka az eşya götürün. Yani bir yığını taşımak, otelden otele taşınmak, bir şehirden başka bir şehre taşınmak çok kolay olmayabiliyor. O yüzden çok eşya götürmenizi tavsiye etmiyorum. Gideceğiniz mevsimdeki hava durumuna göre de yanınıza eşyalar almanızı tavsiye ederim. Bir diğer önemli tavsiyem şu: sürekli otobüsle yolculuk yapıldığı için yanınıza mutlaka terlik almanız önemli. Otobüste çok rahat edersiniz. Diğer bir taraftan sürekli yürüyeceğiniz için, yani otobüsten iniyorsunuz, bir şehrin önemli yerlerini yürüyerek geziyorsunuz. İşte bunun için de rahat bir ayakkabı, özellikle spor ayakkabı götürmeniz çok önemli.
Otobüs yolculuklarında çok fazla hastalanan oldu, rahatsızlanan oldu ben gittiğimde. Özellikle mide bulantısı için yanınıza ilaç almanız önemli. Baş ağrısı için ilaç almanız önemli. Eğer başka bir rahatsızlığınız varsa bunlarla ilgili mutlaka ilacınızı yanınıza almayı unutmayın tabii. Sürekli otobüs yolculuğu yapacağınız için bu otobüs yolculukları bazen 8 saat kadar sürebiliyor aralıksız. Yani bir ülkeden bir ülkeye geçiyorsunuz sonuçta. İşte bunun için yanınıza atıştırmalıklar almayı unutmayın. Yani bunu buradan alıp oraya götürmek zorunda değilsiniz tabii. Orada molalar veriliyor. Siz marketlerden alışveriş yapabiliyorsunuz. Marketlerin çoğunda kredi kartı geçiyor. Direkt postan çektirebilirsiniz yani ve istediğiniz satın alabilirsiniz. Mutlaka yanınıza su alın. Otobüste yanınızda su olsun ve atıştırmalıklar olsun. Atıştıra atıştıra çevreyi izleye izleye gezmiş olursunuz. Acıkabilirsiniz uzun yolculuklarda çünkü o atıştırmalıklar ana yemeği yiyene kadar sizi idare edecek. Kişisel bakım ürünlerinizi yanınıza almayı unutmayın. Havlu bütün otellerde tabii ki var ama Ohri Gölü'ne girdim ben, yüzdüm. Orada kişisel olarak bir deniz havlunuzun olması gerekiyor. Ben yanımda götürmüştüm. Terlik götürdüm. Hem göle giderken çok rahat ettim hem otel içinde terlik giydim ya da kısa yürüyüşlerde mutlaka terlik giydim. Otobüste geziyorsunuz, çok uzun süre seyahat ediyorsunuz. Yani ayakkabı zaten ayaklarınızı şişiriyor. O yüzden terlik inanılmaz rahatlatıyor. Mutlaka yanınıza power bank alın. Her yerde telefonunuzu şarj edemeyebiliyorsunuz. Power bank hayat kurtarır. Özellikle otobüste telefonunuzu şarj edersiniz. Sonra istediğiniz yerde de fotoğraf ve videonuzu rahat rahat çekebilirsiniz. Çok fazla fotoğraf ve video çekeceksiniz. Şarjınız hızlı bitecek. O yüzden power bank önemli. Yanınıza nakit para alın. Türkiye'deyken paranızı euroya çevirin. Cebinizde euro olsun. Her yerde kart geçmeyebiliyor çünkü. Özellikle küçük esnafta kart geçmeyebiliyor ya da geçiyorsa da kullandırtmayabiliyorlar. Nakit istiyorlar. Yanınızda mutlaka euro olsun. Euro her yerde geçiyor ama yine de o ülkenin parasına çevirmek istediğinizde euroyu rahatlıkla o ülkenin para birimine çeviriyorlar. Bunun dışında marketlerde özellikle ya da büyük restoranlarda kredi kartı geçiyor. Yanıma bir su matarası alayım, su doldurayım çeşmeden falan diye düşünmeyin. Yani su matarasını yanınıza yük yapmanıza gerek yok çünkü çeşmelerden su içilmiyor. Zaten marketlerde mola verdiğinizde su alabilirsiniz. Yani ben gittiğimde su çok pahalı değildi. Mutlaka yanınıza her molada 1,5 litrelik su alın. Otobüste tükete tükete gidersiniz. Otobüste yanınızda mutlaka ıslak mendil olsun. Çünkü sürekli bir şeyler atıştıracaksınız otobüste. Doğal olarak otobüste elinizi yıkayamayacağınıza göre ıslak mendil hayat kurtarır. Mutlaka yanınızda ıslak mendil olsun.
Yanınıza müzik dinlemek için mutlaka kulaklık alın. Çünkü otobüste o uzun yolculuklarda her zaman sohbet etmek istemeyebilirsiniz. Bir de tabii doğal olarak gürültü olabiliyor. Çünkü 50 kişi falan oluyor tur otobüsünde. İnsanlar doğal olarak eğlenmek istiyor. Biraz gürültü oluyor. Bu çok normal. Yani insanları yadırgamayın. Zaten siz de eğlenin mutlaka. Ama bu seslerden de hani sıkılırsanız kulaklığınız yanınızda olsun. Yani öyle insanlara da susun, gürültü yapmayın falan gibi şeyler demeyin. İnsanlar eğlenmeye gidiyorlar oraya, bunu unutmayın. Siz de mutlaka eğlenceye katılın, sıkılmazsınız. Daha da çok eğlenirsiniz, daha da çok keyfini çıkarırsınız. Burada hemen bir tavsiye daha. Mümkün olduğunca orada hemen bir arkadaş grubu oluşuyor zaten. Kafa dengi bir arkadaş grubunun içine girin ve onlarla birlikte takılın. Birlikte gezmek çok daha keyifli olabiliyor. Uzun otobüs yolculuklarında özellikle bir araya gelip de sohbet etmek o yolculuğun daha çekilir olmasını sağlıyor. Çok gülerek, eğlenerek vakit geçirebilirsiniz böyle bir durumda. Kafa dengi insanlar bulun kendinize. Bununla ilgili bir tavsiyem de şu: canınızı sıkacak olan insanlardan da uzak durun. Yani bir şekilde insanlar buradan oraya kendi öfkelerini, mutsuzluklarını da götürebiliyorlar. Sonuçta 50 kadar insan var. Herkes farklı farklı olabilir. Mümkün olduğunca onlardan da uzak durun. Keyfinize bakın, tadını çıkarmaya bakın. O sevdiğiniz kafa dengi arkadaş grubunun içinde kalın, onlarla takılın. Gittiğiniz yerlerde yiyecek ve içeceklere dikkat edin. Çünkü bambaşka tatlar, bambaşka yiyecekler var. Su özellikle çeşmeden falan içtiğinizde midenizi bozabilir. Buna dikkat edin lütfen. Yani ben özellikle Kotor'da yediğim balıktan nefret ettim. Yani gerçekten söylüyorum, nefret ettim. Belki benim bulunduğum restoran öyle denk geldi. Yani nasıl bir yağ kullanmışlar bilemiyorum ama korkunçtu ve kimse sevmedi zaten. Bu sadece benimle ilgili değil. Yani midye de yemeye çalıştım ve bu kadar lezzetsiz bir şey görmedim. Çok kötüydü. Yani Kotor bir de balık bölgesi ama maalesef çok kötüydü. Neyse ki benim midem çok sağlam ama midesi bozulan arkadaşlarımız da oldu. Ama Kotor'da yediğim pizza da harikaydı. Zaten oraya gittiğinizde bir sokakta o pizzacıyı hemen göreceksiniz. Sıra olacak orada. Oradan pizza yemenizi tavsiye ederim. Şu çok önemli bir uyarı. Arkadaşlar, siz o başka ülkelere, başka şehirlere onları değiştirmek için gitmiyorsunuz. Onları anlamak, tanımak için gidiyorsunuz. O yüzden oraya gidip onları yadırgamayın. Ay bu nasıl yemek? Ay bunlar nasıl yaşıyor? Ay bunlar neden bu kadar yavaş gibi şeyler söylemeyin. Alışmaya, tanımaya çalışın lütfen. Çünkü onlar bambaşka insanlar, bambaşka yerlerde yaşıyorlar. Bambaşka kültürleri var. Siz gidip onları değiştiremezsiniz zaten. Öyle değiştirmeye falan da çalışmayın. Lütfen onları tanımaya, mümkün olduğunca oradayken de onlara uyum sağlamaya çalışın. Balkan ülkelerinde özellikle insanlar yavaş. Neden bu kadar yavaş çalışıyorlar? Bu garson neden bu kadar yavaş falan demeyin. Böyle çalışıyorlar. Sırbistan, özellikle Belgrad biraz hızlıydı.
<laughs> Orada garsonlar hızlıydı. Yavaş olmasının sebebi özellikle hizmet sektöründe. Şimdi Yugoslavya dağılmış. Dolayısıyla bu hizmet sektörünü daha yeni yeni öğreniyor bu ülkeler. O yüzden yavaşlar. Bunu yadırgamayın. Hırsızlığa karşı dikkatli olun. Yani ben dolaşırken çantamı hep ön tarafıma aldım. Zaten rehberiniz sizi uyaracaktır. Ön tarafa aldım, öyle dolaştım. Bir de video çekiyorum. Benim daha da dikkatli olmam gerekiyor. Sırbistan'da, Belgrad'da bir kadın arkadaşımızın çantasını açmışlar ve cüzdanı falan çalmışlardı. Lütfen dikkatli olun. Taksicilere dikkat edin. Bir yerden bir yere gitmek için bazen taksi kullanmanız gerekebiliyor. Anlaşma yapın, pazarlık yapın, öyle binin lütfen. Yani kazıklanabilirsiniz. Aynı şey Türkiye'de de yaşanabiliyor biliyorsunuz. Bambaşka ülkelerde de yaşanabiliyor. Dikkatli olun, anlaşın, pazarlığınızı yapın, öyle binin. Olabildiğince tur otobüsünün saatlerine, mola saatlerine ya da serbest zaman saatlerine dikkat edin lütfen. Çünkü 50 tane insan var. Kimse kimseyi bekletmesin. Saat kaçta buluşulması gerekiyorsa gezinizi bitirin lütfen. Tam o saatten 5-10 dakika önce orada olun. Yoksa sürekli insanlar birbirini bekliyor, birilerini bekliyor ve hep bir yerlere eksik gidiyorsunuz bu durumda. O yüzden lütfen dikkatli olun. Yakınlık kurduğunuz arkadaşlarınızı da uyarın. Zaten genelde birlikte geziyor olacaksınız. Ama bazen de tabii yani tavsiyem gruptan kopun, bir başınıza o sokakları gezin, o güzel binaları görün. Sonra tekrar gruba katılabilirsiniz. Her zaman da grupla gezmeye çalışmayın. Ben ikisini de yaptım çünkü hem bireysel olarak video çektim. Ortalama 25.000 adım attım. Kimse zaten bu adıma <laughs> ulaşamaz. Yani benimle kimse bu adımları atmak istemez. Atamıyorlardı zaten. Yoruluyor insanlar ama ben dinç bir insan olduğum için hem de video işini halledeyim diye gezdim o sokakları. Bu videoları da çektim. Siz de izlersiniz zaten. Tur rehberleri gittiğiniz her yeri size anlatıyor ama bu rehber arkadaşlar yorgun da olabiliyor. Yani bir turdan çıkıp hemen başka bir tura da gelebiliyor. Bazen geçiştiriyorlar, her şeyi anlatmıyorlar ya da özetliyorlar. Benim tavsiyem gideceğiniz ülkelerdeki ve şehirlerdeki önemli yerlerin ne olduğunu, özelliklerinin ne olduğunu öğrenin. O bilgilerle gidip orada o binayı diyelim görmek çok daha faydalı oluyor. Yoksa hiçbir şey anlamadan dönebilirsiniz de. Benim hazırladığım o 6 saatlik videoyu bunları parça parça da paylaştık diğer kanalımda. Büyük Balkan Turu diye yazarsanız hemen zaten başlarda o çıkacak. O videoyu izleyebilirsiniz. Bunu yaparsanız her yeri dolu dolu gezersiniz. Hatta çevrenizdeki arkadaşlarınıza bile siz anlatıyor olursunuz. Bir diğer önemli bilgi de şu: turu satın almadan önce şirketi mutlaka arayın ve turda çocuklu aile olup olmadığını sorun. Neden bu önemli? Çünkü o uzun otobüs yolculuklarında çocuklar sıkılıyor. Sıkıldığı zaman da dolaşmak istiyor. Bir süre sonra gelip sizinle ilgilenmeye başlıyor. Eğer siz de onunla ilgileniyorsanız bütün bir turu çocuklarla ilgilenerek geçiriyor olabilirsiniz. Biraz gürültü de oluyor. Çocuklar sıkılınca ağlayabiliyor. Çok doğal, ya da sağa sola <laughs> sataşabiliyor. Çok doğal, çocuk çünkü onlar. Eğer çocuk seviyorsanız, çocuklarla ilgilenmek istiyorsanız tabii ki çocuklu turlara gidin. Ama Rahat rahat gezeyim, çok da çocuk gürültüsü olmasın diyorsanız çocuksuz turlara da katılabilirsiniz. Buna da lütfen ebeveynler saygı duysunlar. Çünkü bazen kızıyorlar. Ne demek yani, niye işte çocuksuz tur istiyor insanlar falan. Yani herkes çocuk gürültüsü çekmek zorunda değil. Bu çocukların hatası da değil. Ne yapsın çocuk? Sıkılıyor işte yani. Sıkılınca da ses yapıyor doğal olarak. Bunu tercih eder insanlar ya da tercih etmezler, size kalmış. Öğrenin, öyle gidin lütfen. Şimdi Balkan turuna çıkarken bir sürü farklı şirket var. Ben hangisini seçeceğim, hangisiyle gideyim diyebilirsiniz. İyi araştırın, özelliklerine bakın, ne sunduğuna bakın, kaç ülkeye gideceksiniz, kaç şehir göreceksiniz, hangi otellerde kalacaksınız ve nereleri göreceksiniz. Buna bakın, hepsi bir liste hazırlıyor, web sitesine koyuyor zaten. Size en uygun olanla gidin. Şöyle oldu zaten, ben gittim bir şirketle, orada indiğimizde Bosna Hersek'e gittik önce. Bosna Hersek'te indiğimizde muhtemelen artık sezon sonuna doğru olduğu için ben Ağustos sonunda gittim. Farklı şirketlerden turu satın almış olan insanlar olarak biz tek otobüse bindik ve bir sürü farklı şirketten gelen insanlar olarak biz birlikte gezdik. Yani şirketler bu yolcuları birleştiriyor. Bunu da öğrenebilirsiniz. Hani tek şirket olarak mı gideceğiz yoksa başka şirketle birleşeceğiz mi diye öğrenebilirsiniz. Bu da bir avantajı olabilir. Çünkü ben daha ucuz bir tur şirketiyle gitmiştim. Başkaları çok daha pahalı bir tur şirketiyle gelmişti. Sonuç olarak biz aynı otobüste tek rehberle her yeri gezmiş olduk. Ben daha avantajlı oldum yani. Hangi ülkede nereleri görmeniz gerektiğini zaten rehberiniz size söyleyecek, sizi de oralara götürecek ama götürmediği yerler de oluyor. Dediğim gibi benim Balkan videolarımı izlerseniz orada benim rehberden bağımsız olarak da gezdiğim çok önemli yerleri göreceksiniz. Rehber sizi gezdirdikten sonra 2-3 saat serbest zaman kendiniz gezebilirsiniz diyor. İşte o serbest gezme zamanında da benim videolarımda anlattığım diğer önemli yerleri mutlaka gezin. Bu turda benim dikkatimi çeken ve yapmamanızı tavsiye edeceğim bir şey var. Serbest zamanlarda insanlar bir kafeye oturuyor. 3 saat boyunca orada bir kahve içiyor ve 3 saati öyle geçiriyor. Yapmayın arkadaşlar. Siz oraya gezmeye gidiyorsunuz. Kahveyi Türkiye'de de, kendi yaşadığınız yerde de içersiniz. Gidin orada gezin, yürüyün. Rahat ayakkabılar, spor ayakkabıları giyin ve onlarla yürüyün, her yeri gezin. Anı toplayın, anı biriktirin. Bolca fotoğraf çekin, video çekin ve onları saklayın. Hatırladığınızda mutlu olacaksınız. Ve en büyük tavsiyem şu. Lütfen oralara gidin, muhteşem yerler, anı biriktirin. Oraların tadını çıkarın lütfen. Gidip oraya surat asmayın. Bütün o mutsuzluklarınızdan sıyrılın, gidin orada tadını çıkarın. Ben 7 gün 8 gecelik bir tura katıldım. 5 ülkenin 25 şehrini gezdik. İnanılmaz eğlendim. Çok da kafa dengi arkadaşlar buldum, hala görüşüyoruz. İnanılmaz eğlendik. Siz de böyle yapın. Eğlenin, oraya gidip mutsuz olarak dönmeyin. Yorulacaksınız. Evet biliyorum.
Ama bu çok tatlı bir yorgunluk olacak. Tadını çıkara çıkara misler gibi gezin. Balkan turu ile ilgili benim başlıca tavsiyelerim bunlar. Kemal Oruç kanalında çok fazla gezi videosu paylaştım. Aynı zamanda diğer kurumsal kanalımda da paylaştım. Oradaki gezi videolarını da izleyebilirsiniz. Büyük Balkan turu videosu da zaten o kanalımda. Onu da takip edebilirsiniz. Kemal Oruç kanalını takip edin. Bu ve benzer videolar daha fazla gelecek. Bu videolara hızlıca ulaşabilmek için mutlaka abone olduktan sonra bildirimleri de açın ki videolar hızlı bir şekilde size ulaşsın. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna dokunun. Aynı zamanda Balkan turuna çıkacak olan arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.